Size bir şey söyleyeyim. Bu ülkenin başına evliyayı getirin, 40 günde dininden imanından edersiniz. Siz neyseniz yönetiminiz o. Yanlış duymadınız. Siz neyseniz yönetiminiz o olur. Evliyayı başa getirin, 40 günde dininden imanından edersiniz. Bu zalimler bize bir şey yapmıyor. Hakkını savunduğumuz insanları 3 kuruşu veriyorlar size, yerlerimizi dağıttırıyor. 3 kuruşu veriyorlar, cezaevine attırıyorlar. 3 kuruşu verip size katlettirdiler vatanseverleri. Muhsin Yazıcıoğlu'nu uzaydan mı gelip şehit ettiler? Diyarbakır Emniyet Amirimizi uzaydan mı gelip şehit ettiler? Yok, bu zalimler mi etti? Yok, siz ettiniz. 8. Kolordu Komutanı Eşref Paşa, Uğur Mumcu, danışmanı Turgut Özal ve değerli vatanseverleri kime katlettirdiler? Size katlettirdiler. Kendileri mi yaptı? Yok. Vallahi de billahi de bu zalimlerin hiçbiri üstümüze gelemiyor. Geldikleri gün Cenab-ı Allah onların kellesini gövdesinden ayırır. Kime bizi katlettiriyorlar? Hakkını savunduğumuz insanlar. Siz her şeyi hak ediyorsunuz. Recep Tayyip Erdoğan, o sizin kendi pis ameliniz. O yaratığı siz doğurdunuz. Niye halinizden şikayetçisiniz? Nereleri yaptıysak 3 kuruş için siz dağıtmıyor musunuz? Her türlü zulmü yapan siz değil misiniz? Bugün Recep gitsin, bir evliya getirin. 40 günde dininden imanından. Siz değişmediğiniz müddetçe, birbirinize sahip çıkmadığınız müddetçe, birbirinizin hakkını savunmadığınız müddetçe, korumadığınız müddetçe Recep'i gider, Mehmet'i gelir, Mehmet'i gider, Ahmet'i gelir. Sonunda kökten ülke de gider size. Zaten ülkenin bütünü gitti. Siz şuculuk buculuk adı altında birbirinizi hayvan gibi yerken dışarıdan gelen düşman işin bahanesi. Düşman içinize sızdı. Haberiniz bile yok. Sadece 3 kuruş gelir. Bu bölgeye geldim aynı. Nereye gitti? Aha bu adam burada. Bilmeyen mi var bu bölgede? Devlet büyüklerinin bütününe varıncaya kadar. Bilmeyeniniz mi var? Niye? Herkesin bir gelir rant kapısı var. Bu gelir ve rant kapısı öksüz ve yetimlerin haklarının ihlalidir. Allah belanızı verecek, yine akıllı uslu durmuyorsunuz. O yüzden aklınızı başınıza alın. Siz değişin. Vekiliniz Cenab-ı Allah'tır. Şu koskoca dünyada ömrüm boyunca bir gün rahat nefes aldırmayan siz oldunuz. Hangisine değer verdiysem 3 kuruşa kendini sattı. O yüzden siz neyseniz yönetiminiz o olur. Boşuna Recep, Ahmet deyip de dininizden, imanınızdan olmayın. Zaten ülkenin bütünü gitmiş. Allah rızası için bir şey yaptık. Cenab-ı Allah bitmiş hayatımıza hayat verecek. Yoksa var ya, ne Recep'i kalıyor, ne Ahmet'i kalıyor, ne Veli'si kalıyor, ne de siz kalıyorsunuz.
Bu işin şakası mı olur ya? Alanya'da biz vatanseveriz, ülkücüyüz dediler. Bayrakları kırdırıp milleti üstümüze kışkırtıyorsunuz. Siz ne ayaksınız? Müslümanız diyorsunuz, vatanseveriz diyorsunuz. Vatanseverlerin katliamını siz yapıyorsunuz. Sözle söylenen her şey yalandır. Hakikat uğrunda verdiğin mücadeledir. Ölümüne bir mücadele verdik, son yeri dağıttınız, kendi hükmünüzü kendi elinizle verdiniz. Devlet millet demek, millet devlet demek. Gelen yedi sülalesini zengin etmek için çalıyor, çırpıyor. Peki onlar bunu yaparken siz ne yapıyorsunuz? Kör tuttuğunu şey etmiyor ha, kör tuttuğunun canını aldığı bir asırdayız. Aç susuz aynı vahşi yaratıklara döndünüz. Siz kendi gönlünüzdeki pınarı kendi elinizle kuruttunuz. Bu pınar sizin pınarınız, bunu kurutuyorsunuz, çölde su arıyorsunuz. Ya bu ne akıl işi ne mantık işi. Niyetini bozan her insanın aklı kiradadır. Şeytan ve şeytani insanlar. Onlar da size kesinlikle dost değil. Biz hakkını savunduğumuz insanlar tarafından tarih boyunca katledildik. Tarih ve şimdi son katliamı yapmaya çalışıyorsunuz. Ayağınızı ona göre denk alın, bizi de savaşa zorlamayın. Biz savaşırsak sizin bildiğiniz gibi değil. Bizim karşımızda top, tüfek, silah duramaz. Bizim askerlerin karşısında tarih boyunca hiç kimse durmadı, duramadı. Siz hiç duramazsınız, haberiniz olsun. En azından Allah rızası için bir şey yapmıyorsanız bizden uzak durun. Ne bir şey yapıyorsunuz, ne yaptırıyorsunuz. Ne bir şey yaptırıyorsunuz, ne yapıyorsunuz. Tamam ben de günahkarım. Lan oğlum, bu dünyayı ben mi yok ettim? Bu dünyayı ben mi kuruttum? Biraz aklınızı başınıza alın. Devlet millet demek, millet devlet demek. Siz toplum ve cemiyet olarak birbirinize sahip çıkın bakın. Hainler Cenab-ı Allah belasını verir. Adaletli devlet büyükleri gelir.